Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ege.
Ben Osman.
Bugün sizlerle birlikte Ninja Tycoon oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, Osman da şurada. Ee, şimdi ee, bo biz boss keseceğiz. Boss, boss, boss keseceğiz. Şimdi boss keseceğimiz için ben, biz başta biraz geliştik arkadaşlar. Çünkü bu gelişme süresi bayağı sıkıcı oluyor. Ee, şey
Hızlı boss, ke boss kesme
A, beni öldürüyorlar.
göstereceğiz.
Ha, hızlı boss kesmeyi göstereceğiz arkadaşlar. Hızlı boss kesmek kolay. Şimdi e, biz şu anda şey yapmıyoruz arkadaşlar. Biz Tycoon'ı büyütmeyeceğiz. Yani e, mesela Tycoon için duvar yaparsın, kalkan yaparsınız. Ninja Tycoon'ı bilenler varsa. Ama biz yapmayacağız. Neden diye sorarsanız biz direkt boss kesmeye odaklanacağız. Değil mi Osman?
Biz tabii
Kombatı silmedim. Ab
önceden oyuna girdik hızlıca kasabilmek için.
Evet.
Siz de bekletmemek için.
on bin lira çöp oldu arkadaşlar şu anda. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Dropper'ları fullledim ben nasıl olsa. Osman sen nasıl durumdasın?
Bayağı geliştik. Biraz değil de neyse. Öldün mü?
Öldüm. Clear inventory çektim.
Gözlerimin önünde seni öldürdüler.
on bin lira gitti. Neyse. Aa, vurma. Paranı çaldım kaçtım.
Ha.
<laughs> Oraya o yüzden geldim desem.
Paramı çalma.
Ba o, oraya o yüzden desem, o yüzden geldim desem yalan olmaz. Arkadaşlar. Şöyle. Şimdi. Ee, şöyle. Osman ne yapıyorsun? Hiç konuşmuyorsun.
Ege, öncelikle hangi boss'u keseceğimizi söyler misin?
He, Jigen'i keseceğiz arkadaşlar. Biz şu anda Jigen için eşyaları alıyoruz arkadaşlar. O yüzden video Jigen, Jigen, Jigen.
Hangi boss'u keseceğiz? Ona göre dirilme.
Arkadaşlar biz boss keseceğiz. Boss için de para lazım. Siz sıkılmayın diye videoyu donduruyorum. Arkadaşlar geri geldik. Osman da yanımda duruyor.
Evet.
Ee, şimdi boss kesmek için eşyalarımızı gösteriyorum. Ee, Jigen Rasengan arkadaşlar. Sonra Susanoo, Susanoo şöyle kemik Susanoo'su. Sonra Gatsuga, Gatsuga yani azılı diş, şöyle göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum.
İkimiz de farklı çıkardık.
Bak şöyle.
Yani Kiba'nın Kiba'nın kullandığı şey.
Yapma. Yap.
Yani Shark Skin. Bunun neresi Jigen'de işe yarayacak diye sorabilirsin.
Kafa attın bana ama ben de atayım mı sana kafa?
Arkadaşlar bunun neresi Jigen'de işe yarayacak diye sorabilirsin. Bu böyle vurmak için değil.
Ben bir şey almam.
Çekil. Ee, böyle bunların yetenekleri var bakın.
Ben bir şey alacağım. İki dakika bekler misin Ege?
Q'ya bastığınız zaman şey oluyor. Pof diye şey bıl atıyor. Onun adına da blast diyoruz. Bu da statik patlama. Osman yaklaşma bana. Statik patlama. Yani işte Konan'ın bir özelliği. Bu da e, can doldurmak için arkadaşlar.
Demek ki bu.
Niye dur duruşunuz böyle diye soruyorsanız, değişmiş duruşunuz diye. Çünkü arkadaşlar biz video arasında duruşlarımızı değiştirdik. Evet değiştirdik. Değiştiremez miyiz ya? Ben boss'un önünde bekliyorum Osman'ı. Osman ne alacaksın Osman? Bu arada benim e, oyundaki adım Borusan altmış bir on dokuz. Osman'ınki Neji Hugo. Şöyle bir bakayım, bakalım Osman nerede? Osman nerede? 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 Osman. Osman. Nereye gitti bu çocuk? Aa, burada bu çocuk. Osman. Konuşsana. Kardeşim. Öldük. İkimiz de öldük. Çünkü Maitogay kullandı. Dur, duymuyorsunuz şurayı yazayım.
Biri, biri bana kafa mı attı?
Ben attım ben. Sevdiğim bir şey biliyorsun. Ne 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 ne.
Burada en, en iyi şey
Hadi gel, bekliyorum şurada. Şu boss önünde bekliyorum. Bak beş dakika oldu video. on dakika sonra beş dakikamız kaldı. Gel hadi, hızlı ol.
sekiz saat bekler seni anca. Kızlar gibi beklettiririm seni ha.
Two thousand later. Bunu koyacağım arkadaşlar.
Ege çık oradan. Tamam mı? Çık oradan. Güzel bir giriş yapmak zorundayım.
Ne yapacağım? Arkadaşlar Maitogay ile içeriye giriş yapacak.
Allah.
<laughs> Yapamadı. <laughs> Yapamadı.
Girelim Ege. Havalı giriş.
Giremedi ya.
Giremedim de.
Ya hadi ya, hadi hadi.
Öyle ya.
Jigen hadi.
Susano ve Godzilla.
Allah Jigen. Allah. Dur. Maitogay.
Ya
Ah, öldük, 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 öldük.
Neredesin?
Gasunga'yla vurdum bir tane ağzına şamarı.
Statik patlama.
Ege.
Aa, kaçtı statikten. O da statik yaptı.
Bizim kesebileceğimize inanıyor musun?
İnanmıyorum desem yalan olmaz.
Ben hiç inanmıyorum.
Ben de. Evet.
Ege en kötü çare ne yapacağız?
Jigen. Jigen.
Ben bir şey yapmayayım ya. Sen otur orada kes. Ben Maytok'a yatacağım ona. Maytogai!
Maytagay ile öldün. Aa, arkadaşlar Osman Maytogay çakarsa ölüyor ama. Biz şimdi videoyu donduruyoruz. Canını biraz azalttıktan sonra geri geleceğiz. Arkadaşlar, arkadaşlar e, biz <laughs> geri geldik. Yarıladık canını ama şey daha çok, aa bu değilmiş. <laughs> Jigen'i karıştıran ben. Aa, statiğin içinde yapma. Ben de statik yaptım. İkimiz de statik yaptık Osman. Bir git. Bizim rayımız vardır. Arkadaşlar. Şöyle Osman da şurada. Şu anda boss kesmeye odaklandığı için çok konuşamıyor. Jigen gitti. Biz donduruyoruz arkadaşlar. Canı çok az kaldığı zaman açacağız.
Jigen.
Bay bay. Arkadaşlar biz geldik ve oyunu baga sokan ikili geldi. Buyurun. Değil mi Osman Bey?
Evet.
İkimiz de şu statik, yani bakın arkadaşlar ikimiz de şunu yaptığımız için Osman çekil.
Evet. Öncelikle bu
İkimiz de şunu yaptık.
şunu yaptık yani. Kısaca bunu yaptık.
Tık ve Jigen'i uzaya yolladık ve Jigen yok oldu.
Aha sen de yaptın. Aynen çöktürelim oyunu. Çöktürme challenge oyunu.
Jigen yok oldu. Jigen'i öyle yok ettik. Uzaya yolladık Jigen'i. Jigen yok oldu. Bundan dolayı videomuz sekiz dakika sekiz dakika sürdü.
Ben bir şey demiyorum.
Ama yine de iyi sürdü ya. Ne, tamam, güzel gitti.
Ama eğlendik.
Aynen eğlendik. Ee, siz ne kadar eğlendiniz bilmiyorum ama ama
Çok seviyorum Gasunga'yı.
tamam.
Kivan'ın klanındayım ben oğlum.
Madem madem öyle madem
Ne, ne zannettin?
madem şey arkadaşlar Jigen gitti.
Ha, bu arada bu, bu bir kötü yanı var.
Madem Jigen gitti.
Duvarları kafana vuruyor.
Biliyorum. Madem Jigen gitti böyle şey yapalım.
Gel Gasunga kapışması yapalım bari. O kadar Gigan'ı kesemedik.
Evet. Jigen, Jigen'i kesemedik, ben Tycoon'u fırlıyorum. O da mantıklı bence. Dışarıya çıkmamanı öneririm.
Hayır hayır bunu alamazsın. Bunu alma. Bunu al.
Öldün. Öldün ama.
Neyse. Şimdi evet, madem öyle siz şöyle siz de şöyle Akatsuki Tycoon'un evet göstereyim.
Beni çıldırttın. Maytka neredeydi Maytka?
Ee, gel gel. Şöyle Akatsuki'nin Tycoon'u şöyle arkadaşlar. Akatsuki'nin kıyafetleri çok şekil. Her şeyi çok şekil Akatsuki. Akatsuki candır, gerisi heyecandır arkadaşlar. Şöyle. Sonra şöyle. Bir de benim en çok sevdiğim şeyi alacağım arkadaşlar.
Ege, senin klanın önündeyim. Bir gelsene, videoya bir son yapalım. Bir gel.
Tamam. Tamam.
Bir gel buraya. Bir gel, bir gel.
Dur dur. Dur. Fly Regin'le geliyorum. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim şey Fly Region.
Tycoon'dan bir çık. Sen videoya bir son yapacağım sana. Hadi.
Şöyle. Göstereyim size. Işınlanıyorsun çünkü arkadaşlar.
Gel gel, sana son yapacağım.
Geliyorum. Şöyle.